Meydandan bize bahseder misiniz? Nasıl yaptınız?
Ve Kağıthane Meydanı, Kağıthane Köyü dediğimiz ve o köyün de bir meydanı olmasını istediğimiz bir yer vardı. Ve e, şu anda orayla ilgili mesela orada aslında çok farklı eski halleri de ben buradan gösterebilirim komşularımıza.
Aa, harika.
Eski halleri şu şekildeydi.
Kameramız görebilir.
Yani araçların gelişi güzel park ettiği bir yerdi.
Hı hı.
Ve sonrasında biz direkt hem yukarıdan çekilmiş açılardan burada bir botanik bahçe havasında oluşturuyoruz.
Aa, evet.
Ve eski hal yine meydanın burada böyle bir yol vardı. İşte şu anda böyle olmuş oldu.
Oo.
Ve diyelim ki şöyleydi eski hali. Şimdi artık şu şekilde meydan güzelleşiyor. Ama esas olarak da meydanımız biz başlarken de meydanı çok özel ağaçlar olsun istedik. İşte zeytin ağaçları olsun istedik. Özel çınar ağaçları olsun istedik. Ve burada suların da e, ve renklerin de olduğu, gece görüntülerin de olduğu çok özel meydan olsun istedik. Oya ağaçları olsun istedik. Ve burada e, üç yüz elli yaşında, e, üç yüz beş yaşında beyaz çam ağacı var mesela. yüz yetmiş yaşında zeytin ağacı var. İşte gül bahçesi var aslında ortada. Şu anda kış ayı olduğu için artık e, kışa doğru girdiğimiz için güller ilkbaharda orası gül bahçesi gibi olacak. Farklı farklı türde on binden fazla bitkinin ve ağacın olduğu bir yer. Ve bu yerde özellikle ben bugünlerde görüyorum havaların biraz iyi gitmesiyle beraber çocuklarımız, gençlerimiz geliyor ve orada e, yürüyüş yapıyorlar, oturuyorlar. E, dede ile torun birlikte buluşma imkanı olabiliyor. Şu salgın dönemi geçsin. Esas niyetimiz o meydan, bir de bir önceki dönemdeki yapılan meydan çalışmamız vardı. İki tarafı birleştirip işte orada tarihi karakol vardı. İşte tarihi karakolu da Sadabat Turizm Ofisi yapmayı planlıyoruz. Ve aynı zamanda kitap kafe yapmayı planlıyoruz o bölgeyi. Ve orayla birleştirip eski meydan yeni meydanı birleştirerek çok özel bir Kağıthane meydanı olsun. İşte metro bağlantıları, havalimanı metrosu, Mecidiyeköy metrosu, tüm metro bağlantılarıyla beraber şehrin bir merkezi olsun istiyoruz. Ve bu şehrin merkeziyle beraber de gençlerimiz, çocuklarımız, büyüklerimiz baharla beraber de inşallah çok daha iyi bir şekilde meydanı buluşmuş noktası olacaktır.
Evet.